İnsan oğlunun bile yavrusuna merhameti olmasaydı çocuğuna karşı o yavru ne büyütülebilir ne ona karşı sabır gösterilebilir. Velev ki çocuğun anne babasına çektirdiklerine bakarsak yani onun hayatta kalma şansı sıfır. Annedeki merhamet ve şefkat olmasaydı çocuğun hayatta kalma şansı sıfır. Aynı şekilde bizim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tamamıyla bir merhamet ve şefkat numunesi, merhamet örneği olarak gelmiş. Din merhamet üzerine kurulmuş. Peygamber merhamet üzerine gönderilmiş. Kur'an merhamet üzerine konuşulmuş. Allah merhamet üzerinde sıfatları, zatı hakim ve kaim. Böyle bir dinin mensubu olarak biz nasıl merhametten, şefkatten yoksun kalabiliyoruz? Biz nasıl merhametten ve şefkatten yoksun kalabiliyoruz? Hidayet sahibi olur olmaz bizim ilk kıydıklarımız, ilk başını kestiklerimiz, ilk anneyi babayı annelikten babalıktan çıkardığımız kişiler anne babamız, kardeşlerimiz. İlk canına kıydıklarımız kimler? Anne babalarımız. Biz hangi dinin mensubuyuz? Hangi dinin mensubu olarak hidayet sahibi oluruz? Gerçekten biz hidayet sahibi olduğumuzu söylüyoruz değil mi? Birçok Müslüman da şu an tevhid dini üzerinde hidayet sahibi olduğunu söylüyor. Nereden biliyorsun hidayet sahibi olduğunu? Nereden biliyorsun? Hidayet sahibi olan insan anne babasını biçer mi? Kıyar mı? Anne babasına kin öfke gözüyle bakar mı? Anne babasını katleder mi? Hani İbrahim Aleyhisselam'ın annesine babasına olan yaklaşımı? Hani Musa Aleyhisselam'ın annesine babasına olan yaklaşımı? Hani Peygamber Efendimizin annesine babasına olan yaklaşımı? Bir güne bir günde anne babasını tekfir eden bir peygamber gördünüz mü? Bir güne bir gün Peygamber Efendimizin anne babasını tekfir ettiğini gördünüz mü? O kadar nankör, o kadar vicdansız ki peygamberin annesini babasını kafir olarak görenler var ve kendine Müslüman diyor. Kendi anne babasını kıyımdan geçirmek için böyle peygambere iftira atarlar. Oysa bizim anne babamız bunu hak etmiyor. Bizim için çektikleri acı, işkence bugün bu muameleyi hak etmiyor. Velev kafir olsa, velev müşrik olsa, velev Yahudi Hristiyan olsa, anne babasının ayakları altında paspas olmayan evlat Müslüman sıfatıyla sıfatlandırılamaz.
Din işleri, diyanet işleri hariç emrine uyulmayan anne baba çocuğuna hakkını helal etmezse çocuk cennet yüzü görmez. Böyle bir durumda hangi ideoloji, fikir bize bugün anne babamıza karşı düşmanca tavırlar sergilememizi söylüyor? Müslümanlıksa bu Müslümanlık değil. Müslümanlıksa bu Müslümanlık değil. Ama ba'd. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşlerim, bugün en çok ihtiyacımız olan merhamet ve şefkat başlıklı bir inşallah söyleyişi düzenleyeceğiz. Kainatın genel anlamda işleyişi hep merhamet ve şefkatle yürüyor. Yani kainat işleri Allah Azimüşşan merhamet ve şefkat üzerine kurmuş. Kainatta her ne dönerse dönsün şefkat ve merhamet nazarıyla dönüyor. Keçi yavrusundan, koyun yavrusundan, taşın, suyun birbirine muamelesinden, hücrelerin, atomların, genel anlamda kainatın hepsi şefkat ve merhamet nazarıyla hareket ediyor. Böyle bir durumda biz Müslümanların en çok şu an ihtiyacımız olan şey iki tane kavram. Şefkat ve merhamet. Birbirini parçalayan, birbirine yamyam gibi saldıran, birbirine karşı suizan besleyen, birbirinden uzak duran bir insan tipinin yerine birbirine kucaklayıcı, birbirine merhamet ve şefkat nazarıyla bakan Müslümanlar bize lazım. Ben şahsen şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir Müslümana Müslüman diyebilmemiz için evvela kendisinde şefkat ve merhametin olabilmesi lazım. Yani bir insana, bir günahkara, bir acize, bir kusurluya merhamet ve şefkat nazarıyla baktığın zaman sana Müslüman derim. Ama sen bir Müslümana veya normal bir insana öfke gözüyle kin, gadap, suizan, nefret ve seni uzaklaştıracak her amel ne ise bunları sergilediğin zaman sana Müslüman demekten çekinirim. Öfkeli, nefret ve kin, gadab ile dolduğunu görürsün. İlk saldırdığı kişiler kimler? Anne babası, arkadaşları, akrabaları, dostları. Nefret etmeye başlar. Onları tekfir etmeye başlar. Onlara öfkeyle bakmaya başlar. Kendi Müslümanlığını neyin üzerine bina eder, inşa eder?
Başkasını reddetme üzerine. Merhametten yoksun, zerre-i miskal kalbinde şefkat ve merhamet olmayan bir kalp ile Müslümanlığını onun üzerinde inşa eder. Buna ben Müslüman demem. Buna ben Müslüman demem. Birinin bir günahkara, velev ki kafir olsun, müşrik olsun, velev ki münafık olsun, hiç fark etmez. Ne zaman merhamet nazarıyla baktığını görsem, şefkat nazarıyla baktığını görsem, o zaman derim ki Müslümandır bu adam. Niye ki? Çünkü alemin ve kainatın sütunları merhamet ve şefkat üzerine kurulmuş. Dinimizin çoğunluğu merhamet ve şefkat üzerine kurulu. Bize indirilen Kur'an merhamet ve şefkat dolu. Bize indirilen Kur'an çoğu yerde 114 tane suremiz var. Her sureye takriben bir tane ayet ile merhamet ve şefkatten bahseder. Her sureye yetebilecek kadar 114 kere merhamet ve şefkatten bahseder. Belki merhamet ve şefkatin emsalleriyle beraber sayarsak bu Kur'an'ın %80'i insanlara merhamet etmeyi, günahkarlara şefkat etmeyi, insanlara merhamet gözüyle bakmayı bize tavsiye eder. Bizim Rabbimiz ilk isimlerinden olan Er-Rahman ismine sahip. Çokça bağışlayıcı, çokça gufran, çokça esirgeyici bir Allah. Karşılıksız rızık veren, insanlara karşı hiçbir suizanda bulmayan, kötülük aramayan, bir güne bir gün Kur'an'da insanlara karşı kötülükten bahsetmeyen bir Rab. Nankör olduğunu söyler, haksız olduğunu söyler, zalim olduğunu söyler Allah. Ama hiçbir yerde insanın pis olduğunu, iğrenç olduğunu, yaratık olduğunu, ondan uzaklaşması gerektiğini söylememiştir. Velev ki kime karşı bunları söylemiştir? Şeytana, şeytana karşı. Kendi ruhundan yarattığı bir insana Rahman olan Allah nasıl gadap gözüyle bakar, kin gözüyle bakar, nasıl necis gözüyle bakar? Sadece ve sadece necis gözüyle bakacağı tek bir yaratık vardır, o da şeytan aleyhe lanet. Onun dışında hiçbir insana gadap duyduğunu, hiçbir insana kötü niyetle bakmadığını görürüz. Hep merhamet, hep şefkat. O Rahmandır. Din merhamet üzerine kurulmuş. Peygamber merhamet üzerine gönderilmiş. Kur'an merhamet üzerine konuşulmuş. Allah merhamet üzerinde sıfatları, zatı hakim ve kaim. Böyle bir dinin mensubu olarak biz nasıl merhametten, şefkatten yoksun kalabiliyoruz?
Biz nasıl merhametten ve şefkatten yoksun kalabiliyoruz? Hidayet sahibi olur olmaz bizim ilk kıydıklarımız, ilk başını kestiklerimiz, ilk canına kıydıklarımız kimler? Anne babalarımız. Biz hangi dinin mensubuyuz? Hangi dinin mensubu olarak hidayet sahibi oluruz? Gerçekten biz hidayet sahibi olduğumuzu söylüyoruz değil mi? Birçok Müslüman da şu an tevhid dini üzerinde hidayet sahibi olduğunu söylüyor. Nereden biliyorsun hidayet sahibi olduğunu? Nereden biliyorsun? Hidayet sahibi olan insan anne babasını biçer mi? Kıyar mı? Anne babasına kin, öfke gözüyle bakar mı? Anne babasını katleder mi? Hani İbrahim Aleyhisselam'ın annesine babasına olan yaklaşımı? Hani Musa Aleyhisselam'ın annesine babasına olan yaklaşımı? Hani Peygamber Efendimiz'in annesine babasına olan yaklaşımı? Bir güne bir günde anne babasını tekfir eden bir peygamber gördünüz mü? Bir güne bir gün Peygamber Efendimiz'in anne babasını tekfir ettiğini gördünüz mü? O kadar nankör, o kadar vicdansız ki peygamberin annesini babasını kafir olarak görenler var ve kendine Müslüman diyor. Kendi anne babasını kıyımdan geçirmek için böyle peygambere iftira atarlar. Oysa bizim anne babamız bunu hak etmiyor. Bizim için çektikleri acı, işkence bugün bu muameleyi hak etmiyor. Velev kafir olsa, velev müşrik olsa, velev Yahudi Hristiyan olsa, anne babasının ayakları altında paspas olmayan evlat Müslüman sıfatıyla sıfatlandırılamaz. Din işleri, diyanet işleri hariç emrine uyulmayan anne baba çocuğun hakkı üzerinde hak taşır. Çocuğuna hakkını helal etmese cennet yüzü görmez. Böyle bir durumda hangi ideoloji, fikir bize bugün anne babamıza karşı düşmanca tavırlar sergilememizi söylüyor? Müslümanlıksa bu Müslümanlık değil. Müslümanlıksa bu Müslümanlık değil. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde men la yerhamun nase diyor ki la yerhamullahu azze ve celle. İnsanlara merhamet etmeyen Allah merhamet etmez. İnsanlara merhamet edeceksin. Evvela bizim vazifemiz bu. Allah Azimüşşan da Allah Azze ve Celle de ona rahmet etmez. Hadis-i şerifte. Merhamet edenlere Rahman olan Allah da merhamet eder. Siz yeryüzündekilere merhamet edin ki gökyüzündekiler de size merhamet etsin.
Böyle bir merhamet numunesi olan bir Peygamber Efendimiz var, Rabbimiz var, bizim dinimiz var. Bizim evvela kardeşlerim bir davetçi olarak, bir Müslüman olarak şu vaziyette olmamız lazım. Birbirimize şefkatli, merhametli davranmamız lazım. Bizim birbirimize karşı yapacağımız şeyleri söyleyeyim size. Birbirimizi ararız, sorarız. İki gün görmesek telaşlanır, kaygılanırız. Yardıma ihtiyacı olursa koşar yardımını yaparız. Derdi olursa derdini paylaşırız. Bir gün birinin dışarıda olduğunu görsek içeriye alırız. Kapımızdan içeriye giren ne halde olursa olsun hali sorulmaz. Ona Allah'tan ve peygamberden bahsedilir. Hangi cürümü, hangi günahı işlerse işlesin, peygamberin mescidine sarhoş giren birisi olarak biz muamele ederiz. Peygamber o sarhoşu rahat bırakın demiş, biz de o günahkarı rahat bırakın. O buraya dinini öğrenmeye geldi. Günahlarını terk etmeye geldi. Kendisi aleni suçların içerisinde değilse, aleni suçunu yaymaya çalışmıyorsa, suçunu kabul edip sonra ısrar etmiyorsa, biz onun suçundan, yaptığı günahtan mesul değiliz. Her şeyinden biz mesulüz. Yemeğinden, içmesinden, selamından, konuşmasından, sahip çıkmasından. Onun dini sorulmaz, fikri sorulmaz. Evvela gel kardeşim. Hele bir ihtiyacın var mı? Hele kimlerdensin? Hele neredensin? Ne lazım, ne lazım değil? Niçin buradasın? Ne konuda ihtiyacın var gidereyim? Kimlerdensin? Nesin? Fikrin nedir? Seni tanımadan yemek vermem, içirmem, kapıma almam. Ne demek ya? Bu sohbeti Müslüman olduktan sonra gaddar olan insanlara karşı veriyorum. Bu sohbeti tevhid dini üzerinde Müslüman olup, hidayet sahibi olup, annesini babasını kıyan, kesen, biçenlere karşı veriyorum. Dostunu inkar eden, dostundan kaçan, eski dostlarının kapısına gitmeyen, onlardan aynı koyunun kurttan kaçtığı gibi kaçan insanlara veriyorum bu sohbeti.
Öyle insanlar var etrafında. Onlara buradan bir çağrıda bulunuyorum. Yapmayın. Benim kapım sonuna kadar size açık. Ne kadar gaddar olursanız olun. Ne kadar zalim olursanız olun. Ben sizinle kardeş olmaktan mesulüm. Kardeş olun, birbirinizi kırmayın, birbirinizi üzmeyin, birbirinize karşı kin ve öfke beslemeyin, birbirinizin hakkında konuşmayın. Allah için size sesleniyorum yani nedir sizin bize karşı öfkeniz? Peygamberin bile yapamadığı bir cürümü, bir hareketi siz niye bize karşı sergiliyorsunuz?